Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Bugünkü videomuzda arkaplan silmeyi öğreteceğim sizlere. Öncelikle Photoshop'u açıyoruz. Maalesef ki Photoshop'u açmadan bu işlemleri gerçekleştiremiyoruz. Neden? Çünkü Photoshop'ta öğreniyoruz bu bilgileri. Photoshop dışı uygulamalarda bunu yapabilir miyiz? Yapabiliriz ama benim kanalımda Photoshop olmazsa olmaz. Özellikle CS6 modeli. Neyse arkadaşlar, çok boş yaptık. Şimdi aç deyip buradan modelimizin fotoğrafını seçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan ilk başta hızlı seçim aracını şey yapıyoruz. İlk başta böyle kolay bir şekilde şey yapmak için size böyle olacaktır. Bu şekilde kendi hatlarını şey yapın. Sıkıntı çıkarsa hiç şey yapmayın yani, umrunuzda olmasın. Zaten böyle bir model çok zamanımızı almayacaktır. Yani böyle hızlı seçim aracıyla yapıyoruz ilk başta. Sadece tek hızlı seçim aracıyla yapamayabiliriz. Birçok şey sıkıntı çıkartıyor birçok şeyde hızlı seçim aracı. Kesmeyle katman dediğimizde bakıyoruz arkadaşlar. Böyle sıkıntı çıktıysa şurada geçmiş olur genelde. Şurayı açıyoruz. Şuradan bir öncekine geliyoruz. Kulağı almamışız. Yani mesela direkt hızlıca yapayım derken kulağı unutmuşuz. Şuradan güzel bir şekilde yapıyoruz. Şuradan eksi tarafa tıklıyoruz. Şuradan hatalarımızı ufak tefek siliyoruz. Yani arkadaşlar eğer illa ben takılırım, akılırım, en ufak şey bile sıkıntı çıkarır derseniz şuradan çokgen kement aracını seçiyorsunuz. Şuradan şuna tıklıyorsunuz. Arkadaşlar her seçtiğiniz seçim ekstra eksi oluyor. Yani kaliteli bir şeyler çıkartmak istiyorsanız bu şekilde şey yapacaksınız. Şöyle bir şekilde silelim. Böyle şey yaptık mı gayet işe yarar seçimler elde edeceğiz. Bu arada arkadaşlar küçültme konusunda neden böyle şey yapıyorsun falan diyenler olursa arkadaşlar mouse, klavye, mouse falan sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çok daha kaliteli bir seçim elde edeceğiz. Buradan sağ klik kesmeyle katman diyeceğiz. Gene bir hatam çıktı. Yani hatasız kul olmaz diyoruz ama bu kadar da hata bizim diyoruz. Geriye gidiyoruz. Çokgen kement aracı şu seçili. Eksi seçili. Şu şekilde kaldıralım şunları. Şöyle daha güzel bir seçim elde ettik. Böyle. Kesmeyle katman diyoruz.
Gayet iş görür bir şey çıktı ortaya. Yani bu şekilde çok az süremizi aldı. Mesela isterseniz arkasına da şey de ekleyebiliriz mesela. Böyle mavi rengi de ekleyebiliriz. Atıyorum. Yani mesela degrade efekti de ekleyebiliriz arkaya. Şöyle degrade şöyle yapalım. Bu tabii ki de kendi kişinin isteklerine bağlı. Bir de diğer kesim yöntemine geçelim arkadaşlar. Tek tek işkence gibi seçimlerden birisi. Kement aracı. Mouse click'ine basılı tutuyorsunuz, geçiyorsunuz. Tabi mouse'unuz rezalet, DPI'yi kötü bir mouse aldıysanız burada sıkıntı yaşarsınız. Tabi ben mousepad'siz ve dandik ekipmanlarla çekince şu şekilde çok dandik sonuç elde ediyorum. Bunu genelde yani bazı yerleri almak için yaparlar. Ben direkt şöyle yüzeysel alacağım. Şuradan eksik basıp şöyle şey yapacağım. Hop. Yani şu şekilde bile güzel sonuçlar elde edilebiliyor. Yani mouse'la yani. Aga sen kim, mouse kim? Evet arkadaşlar, şu şekilde şey yaptık. Yani çok kısa sürdü. Kesmeyle katlan deyip şey yaptığımızda aşırı dandik bir şey çıkıyor. Ama buna da olacak diyoruz. Şimdi karma bir şekilde yapalım. Direkt ilk baş otomatikte yapabildiğimizi yapıyoruz. Bu fotoğraf çok da zor bir fotoğraf değil. Otomatik bile yapıyor. Benim size hatta şeyi anlatmama gerek yok. Çok arkadaş şu artı eksi olayını bilmiyor. Şu artı ekstra katıyor. Bunun tamamını şey yapıyor. Bunu şey yaptığınızda bu iptal olur. Geçmişe döndüğünüzde yani bu şekilde bunu halledebilirsiniz. Videoyu çok fazla uzatmaya yani hiç kimsenin gücü yetmez. Yani zaten olmuş 6 dakikalık video. Videoyu çok uzatmayacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki video daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.